Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump bugün İsrail Başbakanı Netanyahu ile görüşecek. Beyaz Saray'daki Trump-Netanyahu görüşmesinin en önemli başlığının yirmi bir maddelik Gazze Barış Planı teklifi olması bekleniyor. Gazze planını N T V Dış Haberler Müdürümüz Hüseyin Yılmaz'la değerlendireceğiz. Hüseyin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aslında ayağının tozuyla geldin, Washington'daydın, takip ettin Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'ndaki toplantıları da.
Evet.
Şimdi tabii e, Trump'ın üzerinde çalıştığı ve tabii büyük ölçüde de kabul gördüğünü savundu ancak hala Hamas'a sunulmadığı belirtilen bir plan var. E, bu planda neler yer alıyor? yirmi bir maddelik bir plan. Neler var?
Şimdi Witkoff'un planı deniyor buna, yirmi bir maddelik ama e, bu Cuma'dan beri e, yayınlanan, basına sızdırılan birçok plan oldu.
Hı hı.
Yani ortak maddeler olsa da bu yirmi bir maddenin hepsi aynı değildi sızdırılan planlarda. Dolayısıyla da acaba anlaşmazlık olan maddelerde değişiklik mi oluyor? İşte İsrail'in istediği maddeler mi değişiyor? Yoksa kamuoyunu hazırlamak için bazı maddeler sızdırılıp tepkiye göre değiştiriliyor mu? Ondan emin değiliz. Dolayısıyla bunu aslında bir plan taslağı demek daha doğru olabilir. Çünkü El Arabiya başka bir plan yayınladı. E, Times of Israel başka bir plan yayınladı. Dolayısıyla da ortada net bir plan şu an için yok. En azından bunu biliyoruz.
Hı hı.
İkincisi, Mısır'dan Katar'a bugün bir heyet gitti. Hamas yetkilileriyle görüşmek üzere bu plan üzerinden ki biliyorsun iki hafta önce Hamas yetkililerini İsrail öldürmeye çalışmıştı. Sağ kurtulmuşlardı saldırıdan.
Evet.
Dolayısıyla da bugün akşam Türkiye saatiyle yirmi otuz civarı yapılacak basın toplantısında biz belki de net olarak planın tüm detaylarını göreceğiz ama en önemli başlık bence e, birçok kişinin de katıldığı nokta, bir ilk defa bir ateşkes planında Gazze'de bir Filistin yönetiminden bahsediliyor.
Hı hı.
Yani Gazze'de e, Hamas'ın çekilmesinden sonra orayı yönetecek bir Filistin yönetiminden bahsediliyor. Bu açıdan önemli. Hamas kabul etmese dahi bunun uygulanacağı e, belirtiliyor. Yani Hamas'la savaşı devam ettirecek İsrail ve e, kendi tırnak içinde kendi boşalttığı, temizlediği, güvenli bulduğu bölgelerde bu inşa edecek. Aslında bu yirmi bir maddelik plan Trump planının e, biraz daha Filistinliler, Gazze'liler lehine iyileştirilmiş bir versiyonu gibi duruyor.
Hı hı.
Genel olarak baktığımız zaman. Eğer arkadaşlar planı ya da Trump'ın bizim hazırladığımız bir harita vardı, Trump planı haritası.
Evet.
Maddelerin bazıları oradaki maddeler.
Evet, hemen ekrana da getirelim. Şimdi izleyicilerimiz de görecek.
Yani mesela burada e, işte Gazze komşularına tehdit oluşturmayan, radikalleşmenin ortadan kaldırıldığı, e, terörden arındırılmış bir bölge olacak deniyor.
Hı hı.
Zaten Gazze'nin komşuları İsrail ve Mısır.
Şu anda Mısır için bir tehdit yok ama oluşabilme ihtimali nedeniyle. Yani burada yine İsrail'in güvenliği e, ön plana çıkarılmış birinci madde var. Filistin halkının yararına yeniden inşa edildi. Bu en önemli madde belki de. Çünkü burada Gazze'lilerin başka ülkelere gönderilmesi, Mısır'a sürülmesi ve sonrasında oranın yeniden Trump planıyla inşa edilmesi e, belirtiliyordu ve o planda Gazze'lilere yer yoktu. Şimdi var. Öneriler kabul edilirse savaş derhal sona erecek, tüm İsrail saldırı duracak ve kademeli olarak çekilecek.
Bu da önemli bir madde.
Evet, ama bunu zaten Netanyahu Hamas silah bırakırsa ve oradan çıkarsa savaşı durdururuz demişti.
Hı hı.
Burada kademeli olarak çekilecek deniyor ama ne kadar sürede çekileceği belirtilmiyor. Ucu açık bırakılmış ve İsrail'in orayı uzun süre işgal etme ihtimali hala söz konusu.
Evet.
İsrail anlaşmayı kabul etmesinden sonra kırk sekiz saat içinde sağ ve ölü tüm İsrail rehineler iade edilecek. yirmisi sağ, otuz sekizi cenaze şeklinde elli sekiz e, rehine var. Bunlar teslim edilecek.
Yine esirlerle ilgili beşinci madde de değil mi?
Beşinci madde, evet beşinci madde esirlerle ilgili. Bu zaten sürekli anlaşma, ateşkes anlaşmalarında var. Bu beşinci madde ömür boyu hapis cezası çarptırılmış Filistinli esirler ve esirlerden alınan binlerce, binden fazla Gazze'lilerin serbest bırakılacak deniyor. Ama mesela burada kırk sekiz saat içinde denirken rehinelerle ilgili burayla ilgili bir süre verilmemiş.
Evet.
Dolayısıyla da rehineleri aldıktan sonra İsrail bunları gerçekten serbest bırakacak mı? Burası net değil. Dolayısıyla burası karışık bir e, madde.
Hı hı.
E, barışı kabul eden Hamas üyeleri affedilecek, ayrılmak isteyenler başka ülkelere gitmeyecek, güvenli geçiş hakkı tanınacak. Şimdi İsrail her yeri vuruyordu, sivilleri de vuruyordu ve orada Hamas üyeleri olduğunu söylüyor. Dolayısıyla da bir yandan da birinci maddede hatırlarsan radikalleşmiş unsurların çekileceği söyleniyor.
Evet.
Aslında burada ciddi sayıda insanın Hamaslı ya da Hamaslı diye yaftalanmış insanın bölgeden çıkarılması gibi bir durum da gündeme gelebilir. Bu madde de biraz e, muğlak.
Evet.
Ee, insani yardım girişi başlayacak. Yardımlar Birleşmiş Milletler, Kızılay ve bağımsız diğer unsurlar üzerinden dağıtılacak. Şimdi bazı planlarda şu anda İsrail ve Amerika'nın yönettiği, Tony Blair'ın e, fonunun da kontrol ettiği, destek olduğu Gazze İnsani Yardım Vakfı vardı. O vakfın kapatılacağı yazıyor mesela. Burada yazmıyor. O vakfın ne olacağı ile ilgili maddeler yok bazı planlarda. Sadece Birleşmiş Milletler, Kızılay'ın ve bazı bağımsız uluslararası kuruluşların girmesi önemli.
Evet.
Bu açıdan ileri bir madde, o kıymetli. Ee, Eğer diğer maddeleri böyle konuşacaksak, mesela teknokratlardan oluşan bir geçiş hükümeti tarafından yönetilecek A B D uluslararası.
Konuşalım tabii.
Burada en çok tartışma bu maddede Filistinli teknokratlardan oluşacak maddesinin içerisinde Tony Blair'in adı geçiyor bazı taslaklarda.
Hı hı.
Ve insanlar buna karşı çıkıyor. Hatta Hamas da bugün açıklama yaptı. Tony Blair'in Irak Savaşı'ndaki rolü nedeniyle kendisinin asla istenmediği söylendi. Hakan Fidan New York'ta yaptığı açıklamada da Tony Blair'in insani yardımların dağıtımı konusunda destek olabileceğini söyledi.
Hı.
Dolayısıyla da burasında netleşmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, o açıdan önemli.
Şimdi onuncu madde de aslında e, yeniden inşa, Gazze'nin yeniden inşası da, bu da çok önemli aslında. Orada ekonomik olarak katkı yapılacak.
Evet, taş taş üstünde kalmadı.
Evet.
E, iş de Yok, okul yok, e, üniversite kalmadı, hastane kalmadı, e, sosyal yaşam alanı kalmadı.
Maalesef.
Dolayısıyla bu önemli. Katılımcı ülkeler tarafından indirimli gümrük tarifi ve erişim oranı ekonomik bölge kurulacak. İşte bu maddeler aslında Trump planının işaretleri.
Hı hı.
Yani işte ekonomik plan olacak. Bu Arap planı vardı hatırlarsan, Mısır'la Ürdün hazırladı. elli üç milyar dolarlık bir Gazze'nin yeniden inşa planı. Onda da vardı. Bu gümrük tarifeleri ve erişim oranı ekonomik bölge kurulması Trump planında vardı. Çeşitli ekonomik bölgelerin kurulması, havaalanı, yollar kurulması, veri transfer merkezleri A I ile ilgili, yapay zeka ile ilgili. Burada da benzer maddeler var.
Hı hı.
Eğer diğer maddelere geçersek e, kimse zorlanmayacak. Terk etmeyi seçenlerin e, geri dönmesi izin veriyor. Bu madde önemli. Bu yoktu ve şu anda Gazze'liler Gazze şehrinden ayrılmaya zorlanıyor. Sürgün ediliyorlar ve Refah sınır kapısına yakın Mavasi bölgesine sürülüyorlar.
Evet.
Oradan da hatta bazı İsrailli aşırı sağcı e, politikacılar Mısır'ın Refah sınır kapısını açmamasını da eleştirip bunun sorumlusu Mısır diyecek kadar ileri gitmişlerdi. Bu açıdan Gazze'den kimsenin çıkmayacağını zorlamayacağız e, maddesi e, önemli. En azından Gazze'liler için e, önemli bir adım olarak görülüyor. Hamas Gazze'nin yönetiminde hiçbir şekilde rol almayacak. Tüneller dahil olması, saldırı amaçlı altyapı. Bu e, Gazze yönetimi zaten en önemli maddelerden bir tanesi Hamas'ın çıkmasıydı. Hı hı. Hamas bunu kabul eder mi? Onu e, belirsiz. Ama diğer maddelerde hatırlarsan Hamas kabul etmese bile bu planın işleyeceği söyleniyordu. Yani o zaman da askeri yöntemlerle işleyecek anlamına geliyor. Tünel meselesi önemli çünkü tünellerde Hamas'ların hızlı, e, saklandığını iddia ediyorlardı. Burada Hamas ve diğer grubun yükümlülüğünü yerine getirmesi ve Gazze'nin İsrail tehdit oluşturmaması, bu en önemli garanti. Burada İsrail'in bu sürekli öne sürdüğü yedi ülkeyi de vurmasının en önemli şey İsrail'in güvenliği kaygısı. Bunu da madde olarak konulmuş mesela buraya. Bu açıdan e, bakıldığında İsrail kendisini garanti alacak bir madde ve bu madde üzerinden her türlü saldırıyı yapma imkanı da olacak. Amerika, Arap ülkeleri ve diğer ortaklarla güvenliği denetici geçici bir uluslararası güç kurulacak. Filistin polis gücü olacak. Buraya Türkiye'nin de katkı sağlayabileceği söyleniyor. Hatırlarsan New York'ta Trump'la sekiz İslam İşbirliği Teşkilatı üyesi ülke toplantı yaptılar.
Evet. Evet.
Cumhurbaşkanı Erdoğan da yanında oturuyordu Trump'ın.
Yan yana oturmuşlardı.
Orada buna bir katkı sağlandığı söyleniyor ki hani her toplumdan birileri olsun ve hani tek bir taraftan olması ki her yanlı bir şey olması. İsrail Gazze'yi işgal ve ilhak etmeyecek. Bu önemli çünkü e, temel planı İsrail'in Gazze'yi ilhak etmekti. Hatta Batı Şeria'yı da ilhak etmekti. Trump burada yok ama Batı Şeria'yı ilhak etmesine izin vermeyeceğini sözlü olarak açıkladı. Yani bir taahhütte bulundu. Ee, şurada devredileceğini söylüyor. Kademeli olarak çıkacağını söylüyor ama bu kademeli çıkışın ne zaman olacağını söylemiyor.
E, uluslararası görev gücüne devredecek, terörden arındırılacak bölgeler. Tabii bu terörden arındırma lafı da e, muğlak bir laf. Kime göre terör, neye göre terör? Biliyorsun bu da bir tartışma konusu. Dolayısıyla İsrail, İsrail orada bir terör unsuru gördük deyip oradan çıkmayabilir. Bunlar sıkıntılı maddeler. Ama ne çıkacak, Hamas ne kadarını kabul edecek, ee, Arap ülkeleri ve İslam dünyası ne kadarını kabul edecek onu göreceğiz. İsrail Katar'a gelecekte saldırı düzenlemeyecek, Doha'nın arabuluculuk rolü devam edecek. Burada biraz önce konuştuğumuz gibi Hamas üyelerini, Hamas liderlerini vurmuştu Katar'da ve e, özellikle Birleşmiş Milletler şartına aykırı bir harekette bulunmuştu.
Hı hı hı.
Şimdi Amerika İsrail üzerindeki gücünü kullanarak belli ki İsrail'den bir söz almış. Ama İsrail bu sözüne ne kadar e, tutacak, ne kadar güvenilecek o da bir tartışma konusu.
Evet, tabii maddeler arasında e, şu da var. Gazze'nin yeniden inşası ilerledikçe ve Filistin yönetimi reform programı uyguladıkça Filistin halkının arzusu olarak kabul edilen Filistin devletinin kurulması için güvenilir bir yolun koşulları e, oluşabilir demiş. Yani aslında senin konuya başlarken yeni bir Filistin, orada bir yeni Filistinlerin olduğu bir devletten bahsediliyor, doğru mu?
Evet, yani şimdi şöyle aslında e, bu iki devletli e, çözüm planına İsrail karşı çıkıyor. Hem Batı Şeria'daki ilhaklarıyla hem de Gazze'yi ilhak ederek ortada tanınacak bir devlet bırakmamaya çalışıyordu.
Hı hı.
Bu açıdan önemli. Ancak ucu açık bunun da. Hani bu geçici yönetim ne kadar orayı kontrol edecek? Ne kadar sonra Filistinlilere, Gazze'lilere o bölgenin yönetimini devredecek? Onu bilmiyoruz. Dolayısıyla da İsrail ne zaman ikna olacak ve ne zaman iki devletli çözüm için bir barış görüşmesi yapma imkanı olacak? Onlar burada yazmıyor. Burada öncelik bir an önce bu savaşı bitirmek, ölümleri durdurmak ve e, İsrail'in de bir şekilde kendi güvenlik garantilerini eline almasıyla ilgili bir durum.
Evet. Peki tabii Beyaz Saray'dan olumlu açıklamalar geliyor. Peki e, İsrail sence bunları kabul edecek mi? Masadan nasıl kalkacak?
Şimdi şöyle aslında İsrail hatırlarsan Cuma günü sabah e, New York saatiyle, sabah Türkiye saatiyle on sekiz civarı Netanyahu bir konuşma yaptı B M'de.
Hı hı.
Sonrasında da yani yaklaşık üç gündür Amerikalılarla Netanyahu ve ekibi bu plan üzerinde çalışıyor.
Hı hı.
Büyük ihtimalle kendi isteklerini bu plana koydurmaya çalışıyorlar. Bazılarını koydurdular ki bir konuşmamızın başında söylemiştim. üç dört farklı plan sızdı basına.
Hı hı.
Hangisi gerçek plan bilmiyoruz demiştik. Dolayısıyla da o bilmediğimiz plan aslında belki Witkoff'un planında İsrail'in istediği değişiklikleri öngören plan. Belki bazı Arap ülkeleri bu konuda bazı değişiklikleri istemiş olabilir. Mesela Tony Blair'in yönetimde olacağına dair madde çok kıyamet kopardı ama o madde yok.
E, nereye gitti madde? İsrail mi çıkardı yoksa Arap ülkeleri araya girip e, Trump'tan bunu mu istedi? Onu bilmiyoruz. Çünkü Witkoff herkesle temas halinde. Bu planın en önemli dayanaklarından bir tanesi de bu planın uygulanmasında Amerika'nın verdiği garanti. Hı hı. Yani burada Netanyahu ile Trump e, bir araya gelip anlaşırlarsa bu anlaşmaya Netanyahu'nun ne kadar uyacağı önemli olacak.
Peki Hamas nasıl bir tepki verecek bu plana? Hamas
Şimdi Hamas bunu incelediğini söyledi. Hı hı. Muhtemelen kendisi çıkmak istemeyecektir oradan. Dolayısıyla da bu savaşın devam etmesi anlamına geliyor. Ama maddelerden biri hatırlarsan Hamas kabul etmese bile planın dev- devam edeceği söyleniyor. Yani kuzeyden itibaren İsrail'in işgal ettiği, ilhak ettiği, e, arındırdığı, insandan arındırdığı diyelim bölgelerde bu planın peyderpey işlerlik kazanmasıyla ilgili bir çalışma yapılacak gibi görünüyor. Yani Hamas'ı e, doğrudan hedefe almış olacak İsrail ve Hamaslıları tamamen bitirdiğine dair bir açıklama yapana kadar da biz Gazze'de bir savaş görebiliriz.
Yani yakın zamanda bir ateşkes beklemiyor musun o zaman?
Şimdi şöyle, bu bir sadece ateşkes planı değil. Bu aynı zamanda Gazze'nin yeniden ihya edilmesi de planı.
Evet.
Bazı Arap ülkeleri de Hamas'ın bölgeden çıkmasını istiyor. Hı hı. Ama Hamas bölgeden çıkacak mı sorusunun cevabı belirsiz. Mesela Türkiye'de diyor ki orada kimin yöneteceğini, Hamas'ın kalıp kalmayacağını Gazze'liler ve Filistinler karar versin. Dışarıdan bir güç karar vermesin diyen tarafta. Hı hı. Dolayısıyla bu konuda kafalar karışık. Ee, sadece Hamas'ın çıkıp çıkmamasına kalırsa ateşkes biraz zor görünüyor. Ama Hamas da işte yaşananlardan ve ölen altmış altı bin kişiyi geçti. Bu resmi kayıtlara göre ki yüz bini geçtiği söyleniyor. En az yüzde kırk daha fazla olduğu söyleniyor. dört yüz elli kişi açlıktan hayatını kaybetti. yirmi bin çocuk öldü. Okunacak bir yer kalmadı okul olarak, üniversite olsun, anaokulu, hastane yok. Şu anda on beş bin kişinin acil olarak Gazze şeridinden çıkarılması ve acil tedaviye alınması gerektiği söyleniyor bağımsız doktor örgütleri tarafından. Böyle bir tabloda Hamas halkı için bunu yapabilir. Hı hı. Sonrasında da yeniden işte yeni bir sistem kurulduğunda, yeni bir yönetim kurulduğunda belki ismi Hamas olmayabilir ama ideolojik olarak Hamas'a yakın bir örgütlenme içerisinde yeniden iktidara gelmek, orayı yönetmek isteyebilirler.
Peki o zaman tüm gözler bu akşamki görüşmede olacak. Peki çok teşekkür ediyoruz Hüseyin yayınımıza katkılarından dolayı. N T V Dış Haberler Müdürümüz HÜSEYİN YILMAZ bizlerle birlikteydi.